Murşili, dedesine saygısının açık bir ifadesi olarak Yamhad'ın son kalan kenti Halep üzerine güçlü bir sefer düzenleyecekti. Belki de bu seferi onu aylık nasihat dinleme görevinden de kurtarmıştı. Dedesinin yarım kalan işini tamamladı ve Murşili kimseleri dinlemeyeceğini bu seferiyle gösterdi. Sadece Halep değil, Fırat boyunca önüne gelen herkesi yenecek ve antik dünyanın en dokunulmaz görünen kenti Babil'e girecekti. Murşili, başkentinden 2000 kilometre uzaklıktaki Mezopotamya'nın bu kadim ve mukaddes kentini, Babil'i yağmalamaktan da çekinmeyecekti. Hititler sadece kendi panteonlarındaki tanrılara değil, var olan tüm tanrılara saygı duyar ve onlardan korkarlardı. Hatti mukaddes toprakları gibi Mezopotamya'da da tanrısal kentler vardı ve her kentin tanrısı Hititlerce de tanrı kabul edilir, onlara kurbanlar sunulur ve onlara tapınılırdı. Babil'in yaratılış tanrısı ve bazı yerlerde de gökyüzünün fırtına tanrısı kabul edilen Marduk da bunlardan biriydi. Murşili, Babil yağmasında Marduk'un hatırasını gözetmemişti. Kenti yağmalarken Marduk'un tapınakları da nasibini aldı. Babil'de Marduk'u tek tanrı kabul eden Hammurabi'nin hanedanlığına son vermiş, Babil'in yüksek kültürüne göre daha dağlı ve hoyrat Kassitlere Babil tahtını sırf Hititlere daha bağlı olacaklarından dolayı teslim etmişti.